20 sene üstü var herhalde.
Kaç yıl oldu efendim bu arada?
Siz şimdi bunun yanına eski resimleri koyarsınız.
Evet, bir before after.
Ağlarız falan.
22 sene, 22 sene ya.
Başımızı yaktık söyleyeyim size.
Başımızı.
22 yıl sonra bir araya mı geliyor efendim bu ekip?
22 yıl.
22 sene.
Dile kolay.
Biz gerçi çalıştık Özcan'la. Bir 2015 falandı galiba, değil mi?
Evet, daha sonra çalıştık.
Öyle bir şey.
Ama eski kadrodan 4 kişinin bir araya geldi ilk defadır herhalde.
Evet.
Evet.
Aynen tabii ki Eylem'le falan. Kesinlikle.
Herkes aynı gibi görünüyor aslında bir anlamda Özcan
Evet ya,
Teşekkür
Bey.
öyleyiz ya.
ederiz.
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Öyleyiz bence ya.
Emin değilim.
Ben farkındasın.
Özcan kesin aynı da. <laughs>
Ha?
Ya yok ya.
Özcan kesin.
Tam tersi tıfıl tıfıldık o zamanlar. 28 yaş nerede? 52 nerede?
De nerede?
<laughs> Nerede?
Nerede?
Güzeliz be. Ha?
İyi baktık. Bak buraya kadar iyi getirdik.
İyiyiz. Güzeliz yine.
Buradan sonrasına garanti veremem.
Canım.
Buraya kadar iyi geldik. Artık hayırlısı.
Bence de, bence de.
İyi ki geldin Özcan. Vallahi çok mutlu ettiniz hepiniz beni.
Canım benim ne demek? Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Evet aynen ya.
Çok mersi.
Evet ya.
Var mı sorunuz Özcan Bey'e?
Evet. Birsen Hanım. Birsen Hanım.
Ay ne güzel oldu be. <laughs>
Bence de.
Bir sana. <laughs> Bir sana.
İlk birbirinizi gördüğünüzde ne hissettiniz şu an? 22 yıl sonra.
Ya ben daha önceden işte Eylem'i mesela şeyde Cihangir'de falan ara ara görüyordum. Ama onunla da herhalde bir 15 senedir görüşmüyorum. Seni 20 senedir görmüyorum.
Biz hiç görüşmedik. Hiç denk gelmedik.
Hadi.
Evet.
Evet. Hiç yani.
Senle en son 15 sene önce bir şey yaptık.
Hiç.
Biz Kaderimin yazıldığı günde oynadık.
Hiç.
Evet.
Ama şey duygu olarak böyle aynı
Hangi?
Aynıyız.
kaldığımız yer değil mi?
Aynı, aynıyız.
Böyle şey değil yani
Aynen, aynen.
Öyle.
böyle hani.
Siz sürekli Kapadokya'ya gidiyorsunuz zaten çekimlerden dolayı, işlerden dolayı. Sizin artık yani hayatınız orada
O çok seviyor.
Ben bayılıyorum zaten Kapadokya.
geçiyor bir nevi. Nostalji yapıyorsunuzdur bir
Zaten bu şiir kitabı da orada yazıldı Özcan. Ya
Aa,
<laughs>
şaşırdın mı? Hayır.
Kapandın değil mi?
bize
Hayır.
Tabii ki dizi döneminde işte Eylül'le Şubat ayında 8 ay kaldım.
sürpriz. Evet.
Bu kitap hediye oldu bana.
Şahanesin.
Vallahi.
Orası hepimize çok bereketli geldi ya.
Çok.
Evet.
Ya ben de birçok senaryomu, şarkımı, bir tek ben değil Çağan da öyle. Birçok
Tabii.
Evet.
işini gücünü hep orada yazdı. Yani orası acayip bereketli bir
Tabii tabii.
ayrı bir ilham, ayrı bir şans herhalde sizler için de bir anlamda.
yer.
Evet.
Yani hani sadece İstanbul'dan uzak olmak değildi yani.
Kesinlikle.
O mekanın öyle bir garip bir enerjisi vardı.
Büyüsü vardı evet.
Evet.
Vardı vardı.
Sonra bir gittiniz değil mi Özcan Bey siz aynı zamanda Samar Hanım'la beraber oraya?
Gittim tabii. Evet, bir götürdüm onu. Orada bir yerde kaldım.
Nasıl bir his?
Güzel tabii ki yani. Değişmiş ama yani. Bizim o zamanlar daha
Tabii.
Bakirdi değil mi? Böyle evet.
bakirdi. Evet yani şimdi çok turistik bir yer haline geldi.
Otel falan yoktu, hiçbir şey yoktu.
Dizi sektörü adına da aslında o dönem hani en önemli diziydi.
Çığır açan bir işti.
Müziği vesaire.
Ki çok ilginç. Farkında mısınız bilmiyorum. Takip ediyorsunuz zaten. Hani orada çalışan bir iş kalibresi ne olursa olsun bir şekilde tutuyor.
Evet, ruhu farklı oluyor.
Evet.
Evet.
Büyülü bir atmosfer orası gerçekten.
Evet.
Başka bir yere taşıyor.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Sizinle başladı dizi. Gerçekten Asmalı.
Bir coğrafyanın kaderini değiştirdi. Gerçekten öyle.
Evet.
Yani o gün sokaklar bomboş oluyordu ve herkes Asmalı Konak
Asmalı Konak.
Bir de sen gerçekten hep hikayeler anlatırdın ya, öyle hatırlıyorum.
izleme.
Neredesin
Kafanızı şişirin. <laughs>
Evet ya.
<laughs> Neredesin Firuze'yi orada anlattın hepsini ya.
Evet ya. Evet.
Özcan Bey, siz kadınlar tarafından çok sevilen bir adamsınız.
Ve
Bunu nasıl başarıyorsunuz?
<laughs> Allah vergisi.
Aşırı derecede böyle hani bu kadar var.
Formülü vermeyeyim. Ne bileyim ben nasıl başarıyorum.
Sahneye sahneye.
Ne bileyim, bilmiyorum yani.
Peki kadınlarla birlikte çok kalabalık bir kadın grubuyla büyümek vesaire onun etkisi var herhalde.
Var tabii, benim ailemin %90'ı kadın.
Hı hı.
Evet.
Yani çok az erkek var. Yani tabii ki var da hani <laughs> onlar da şimdi bana saldırmasın. Ama en azından benim büyüdüğüm ortamda çok kadınlı bir ortamda büyüdüm. O yüzden hani
Kadın ruhundan iyi anlıyorsun. <chuckles>
yok be, o değil mesele. Ama hani kadına karşı bir ayrı bir ayrıcalığım şeyim var diyeyim. Davranışla ilgili ayrı bir ayrıcalığım var.
Hı hı.
Yani biraz orada cinsiyetçilik yapıyorum.
Evet.
Ayrımcılık yapıyorum.
Şimdi de kadınlar size aşık Levent karakteriyle. Nasıl gidiyor?
Sağ olsun. İyi gidiyor, yorucu gidiyor.
Hı hı.
Sezon arası verdik.
Sezon arası verdiniz.
Eylül'de başlayacağız tekrar.
Özcan zamansız bir adam.
Hı hı.
Kesinlikle.
Yani nasıl Ajda Pekkan kadınlardaysa <laughs> Özcan Deniz de
Çok katılıyorum Özcan ya. Bu nedir ya?
Sahne, sahne.
zamansız bir erkek yani.
Daha dün görmüşüm gibi.
Her anlamda öyle.
Sahne.
Hı hı. O sizi genç tutuyor.
Evet.
Evet, evet sahne.
Sahne performanssız efsane zaten. Yerinizde duramıyorsunuz.
Ya teşekkür ederim. Ya ben sahnede gerçekten 20 yaşına düşüyorum, 15 yaşına düşüyorum. Yani beni sahnede izleyenler anlar ne demek istediğimi.
Evet.
Bir kendime getiriyor beni. Yani sizi de ben her gün sahneye çıkartayım. Binlerce kişinin böyle o enerjisine maruz kalın. Mümkün değil yıpranmazsınız. Enerjisi acayip bir yer orası.
Ama bir de şeyi de söyle.
Neyi?
Yani izole yaşıyorsun. Yani bak o çok önemli bir şey.
Evet. Yo, ekstra yormuyorum kendimi. Belki de o da olabilir.
Evet.
Bak bu aklıma yeni geldi.
Evet. Öyle yani temiz kalmaya
Özel
Evet.
çalışıyorsun.
bir bakım falan var mı? Böyle dinç durabilmeniz için falan.
Yok.
Yüz parıl parıl parlıyor hala.
Yok. Krem.
Krem.
<laughs> Bilmiyorum ne olduğunu.
<laughs> Düz krem. Düz krem.
Onun da ne olduğunu bilmiyorum. Samar sağ olsun bana bir krem alıyor.
Düz krem.
Al bunu sür.
Eşiniz size iyi bakıyor galiba anladığımız kadarıyla.
<laughs> Bakıyor. Allah var bakıyor.
Çünkü ben duyuyorum böyle evde müzikler çalıyor, güzel kokular falan, böyle efsane bir ev ortamınız varmış.
Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Geliyor haberleri.
<laughs> Yani hiç anlamadığım şeyler ama o yorgun geldiğimi hissettiği an yani her türlü beni bir şekilde böyle bir sakinleştirip dinlendirmeyi biliyor.
Oo, geliyor.
Oğlunuz da çok güzel annelik yapıyor aynı zamanda. Sizi mutlu ediyor.
Oğlumun tabii ki de annesi var ama şanslı ki en az annesi kadar onu çok seven Samar var hayatında. Zaten Samar Kuzey'in hayatına girdiğinde Kuzey 1,5 yaşında, 2 yaşında falandı.
Hı hı.
O yüzden Kuzey hatırlamıyor bile Samar'ın ne zaman hayatına girdiğini.
Ay canım.
Onu aileden kabul ediyor. Onu en yakın arkadaşı olarak görüyor. Bu da benim için de büyük bir şans tabii ki.
Kesin.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Karşılıklı.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.